Rock tarihinde bazı anlar vardır ya, hani bir devrin sonu gibi durur ama aslında yepyeni bir başlangıcın fitilini ateşler. İşte 1994'te Kurt Cobain'in trajik ölümüyle Nirvana efsanesi bittiğinde davulcu Dave Grohl için de sanki müzik tamamen susmuştu.
Evet.
Kaynaklar onun aylarca süren bir sessizliğe gömüldüğünü, hatta bir tür inzivaya çekildiğini gösteriyor.
Hı. Çok derin bir sarsıntıydı onun için tabii.
Ama o sessizlik neyse ki kalıcı olmadı.
Kesinlikle olmadı. Grohl o büyük şokun ardından kendini Washington DC'de bir stüdyoya attı. Ama ilginç olan şu ki başta hani bir grup kurayım falan gibi bir niyeti yokmuş.
Sadece çalmak istemiş yani.
Aynen öyle. Elindeki şarkıları kaydetmek, belki de o içindeki fırtınayı dökmek. Yaklaşık bir hafta gibi kısa bir sürede bas, gitar, davul, vokal, aklına ne gelirse tüm enstrümanları tek başına çalarak 15 şarkılık bir demo kaset hazırlıyor.
Vay be, tek başına.
Evet, bu aslında onun için kişisel bir müzikal terapi süreciydi. Yasını işlemenin bir yolu belki de.
Ve bu kayıtlara verdiği isim de çok manidar. Foo Fighters.
Evet, o da ayrı bir hikaye.
Bu şeyden geliyor değil mi? İkinci Dünya Savaşı pilotlarının raporlarında geçen, tanımlanamayan o gizemli uçan cisimlere verdikleri isim. Sence bu seçim sadece askeri tarihe olan merak mıydı? Yoksa biraz da hani Nirvana'nın o devasa gölgesinden kaçıp başta kimliğini gizleme isteği mi vardı?
Bence ikincisi daha ağır basıyor gibi. Düşünsene, Nirvana sonrası beklentiler inanılmaz boyutta. Grohl bu ismi seçerek hem bu beklentilerden biraz olsun sıyrılmak.
Hem de müziğin kendi kendine konuşmasını sağlamak istemiş olabilir.
Kesinlikle. Başta kasetleri isimsiz dağıtması da bunu destekliyor zaten. Ama planları pek tutmadı. Çünkü o demo kaset müzik endüstrisinde kulaktan kulağa yayılarak acayip bir ilgi gördü.
Beklenmedik bir başarı yani.
Aynen. Büyük plak şirketlerinden teklifler yağmaya başlamış.
İşte o noktada o kişisel proje bir anda gerçek bir grup olma potansiyeli taşıdığını gösteriyor. Grohl da harekete geçiyor. Nirvana'nın son dönem turne gitaristi Pat Smear'ı arıyor.
Hı.
Sonra da Seattle sahnesinin önemli gruplarından Sunny Day Real Estate yeni dağılmışken oradan basçı Nate Mendel ve davulcu William Goldsmith'i kadroya katıyor. Ve Foo Fighters'ın ilk resmi kadrosu böylece şekilleniyor.
Evet. Macera başlıyor.
Biz ve bu sohbette tam olarak bu yolculuğa odaklanıyoruz aslında. Bir trajedinin küllerinden doğan, kendi içinde de fırtınalar yaşayan ama müziğin o iyileştirici gücüyle yoluna devam edip küresel bir fenomene dönüşen bir grubun hikayesi bu.
Ama tabii o ilk yıllar pek de kolay geçmiyor.
Özellikle ikinci albüm The Color and the Shape'in kayıtları sırasında ciddi gerginlikler yaşanıyor.
1997'deki albüm, evet.
Grohl davul kayıtlarından memnun kalmıyor ve Goldsmith'in çaldığı bütün partisyonları stüdyodan çıkarıp gizlice hepsini kendi baştan çalıyor.
Oha, ciddi mi?
Çok ciddi. Bu durum tabii Goldsmith'in gruptan ayrılmasına yol açıyor. Yani Grohl'un müzikal vizyon konusunda ne kadar net ve hatta tavizsiz olduğunu gösteren bir olay bu.
Zor bir durum.
Kısa bir süre sonra kişisel nedenlerle Pat Smear da ayrılıyor. Onun yerine gelen Franz Stahl'la da kimya bir türlü tutmuyor. Onunla da yollar ayrılıyor.
Bu kadar kısa sürede bu kadar çalkantı, çoğu grup dağılır da geldi.
Dağılabilir de evet ama Foo Fighters ayakta kalmayı başardı. Hatta Everlong, My Hero, Monkey Wrench gibi, yani bugün bile marş gibi söylenen şarkılarla büyük bir çıkış yakaladılar.
Grohl da o noktada artık sadece Nirvana'nın eski davulcusu olmadığını kanıtladı. Müthiş enerjisiyle, şarkı yazarlığıyla karizmatik bir frontman olduğunu gösterdi.
Kesinlikle. Ve sonra 1999'daki There Is Nothing Left to Lose albümüyle Taylor Hawkins davulun başına geçti. İşte bu bence grubun tarihinde gerçek bir dönüm noktasıydı.
Neden peki? Sadece iyi bir davulcu olması mı?
Ondan çok daha fazlası. Hawkins sadece teknik olarak gruba cuk oturan bir davulcu değildi. Grohl'la aralarında inanılmaz bir kimya oluştu, sahneye ve sahne dışına yansıyan çok derin bir dostluk kuruldu aralarında.
Kardeş gibi oldular sanki.
Aynen öyle. Birbirlerini tamamlayan iki güç gibiydiler. Bu sinerjiyle Foo Fighters'ın yükselişi daha da hızlandı. One by One, sonra o çift disklik hem rock hem akustik şarkıları barındıran In Your Honor.
Wasting Light da var tabii. Grohl'un garajında tamamen analog kaydedilen albüm.
Evet, o da çok özel bir işti. Banta kaydettiler, hatta Nirvana'dan Chris Novoselic de bir şarkıda konuk basçıydı. Bu albümlerle artık stadyumları dolduran bir deve dönüştüler.
O analog kayıt meselesi de ilginç. Dijital çağın tam ortasında sanki köklerine, müziğin o daha ham, daha organik haline bir dönüş gibiydi. Bir de Sound City, Sonic Highways gibi belgesel projeleri yaptılar.
Evet, onlarla da sadece kendi müziklerini değil, Amerikan müziğinin tarihini, ruhunu araştırdılar adeta. Wembley'de Glastonbury'de çalmak falan artık onlar için sıradanlaşmıştı. Başarıları gerçekten zirvedeydi.
Ama maalesef her zirvenin ardından bazen beklenmedik düşüşler geliyor. 2022 Mart'ında Güney Amerika turnesindeyken Taylor Hawkins'in Kolombiya'daki ani ölümü
Ah, evet, çok korkunçtu.
sadece grubu ve hayranlarını değil, bütün müzik dünyasını yasa boğdu.
Grohl için bu sadece bir grup üyesinin kaybı değildi. 25 yıllık yol arkadaşı, en yakın dostu, senin de dediğin gibi kardeşinin kaybıydı.
Nirvana'dan sonra ikinci kez bu kadar büyük bir travmayla yüzleşmek zorunda kaldı. İnanılmaz zor.
O sessizlik yine çöktü tabii. Grubun geleceği tamamen belirsizdi. Ama Foo Fighters, işte adını aldığı o gizemli savaş uçakları gibi yine beklenmedik bir anda yeniden ortaya çıktı.
Hı hı.
2023'te yayınladıkları But Here We Are albümüyle, bu albüm hem Hawkins'e yazılmış bir ağıt, hem de Grohl'un o acıyla başa çıkma sürecinin en ham, en filtresiz haliydi sanki.
Kesinlikle. Şarkı sözlerindeki o çaresizlik, öfke ve sonunda bir şekilde kabulleniş çok keskindi, çok gerçekti. Albümdeki her nota, her kelime bu yas sürecini yansıtıyordu resmen.
Ve yola devam etme kararı aldılar. Gruba yeni davulcu olarak punk ve rock dünyasının en saygıdeğer isimlerinden biri Josh Freese katıldı.
Çok iyi bir seçim oldu bence de.
Ve tekrar yollara düştüler. Konserlerinde Hawkins'i anmayı hiç bırakmıyorlar. Onun enerjisini, ruhunu sahnede yaşatmaya devam ediyorlar. Dinleyicilere verdikleri mesaj da hep aynı. Arkadaşlarınızı sevin, onlara değer verin. Sonuçta Foo Fighters yani basit bir rock grubundan çok daha fazlası oldu artık. Küllerinden doğmayı bilen, en derin acıları bile müziğe dönüştürüp milyonlara ulaştıran, kayıplara rağmen yıkılmayan bir dayanıklılık sembolü gibi.
Aynen öyle.
Peki, bütün bu hikayeye baktığında sana son bir soru. Bu kişisel trajedilerin nasıl oluyor da milyonlarca insanın sığındığı, güç bulduğu evrensel marşlara dönüşebilmesi? Bu durum müziğin ve insanın direncinin sınırları hakkında sana ne düşündürüyor? Yani yaratıcılık böylesi karanlık zamanlardan nasıl beslenip böyle aydınlık eserler ortaya çıkarabiliyor?